Merhaba arkadaşlar. Gene genel bir bakım olsun. Aşk, e, bolluk, bereket, iş, beklediğiniz ne varsa. Mesaj nedir? Taşlarımızdan bunları öğrenmek için bir açılım yapalım. Bakalım bize taşlarımız ne söyleyecek? Evet. Şu şekilde olursa tam görünür. Uzağa giden çok bir taşımız çıkmadı. Hepsi aslında merkezin içine konumlandı. Ee, bunu öncesinde de bilenler için, bilmeyenler için tekrar hatırlatayım, bilenler olabilir ama e, bu mesafe hayatımızın uzak mesafesini, bu mesafe yakını, bu mesafeler hayat, pardon bu mesafe hayatımızın içini, bu mesafeler hayatımızdaki yakın alanlarımızı, yakın bölgelerimizi, tam e, ortası ise merkezi konum alarak bakılıyor. Evet, e, tam merkezde para çıkmış. Para taşımız çıkmış dostlar. Para taşımızı temsil eden, parayı temsil eden taşımız merkezde çıkmış. Çok fazla para odaklı e, ve şans e, taşı da hemen yanında. Yani paranın yanında şans ve bu şansı sağlayacak belki şimdi şu taşımız aslında bize yardımcı olan, rehber olan, yol gösteren arkadaşları temsil ediyor dostlar. Bunun yanında olması, tam yakında çıkması, şans taşının yakında çıkması ve para taşının da merkezin içinde çıkması bu ara biraz çok fazla merkez, para odaklı, merkeziniz para odaklı olabilir birçoğunuzun. Ama şans sizden yana, paradan yana yüzünüz gülecek durumlar gelişecek. Artık o e, parasal sıkıntıların biteceği müjdesini verebiliriz şu duruma bakınca, bu açılıma bakınca. Evet, üç vakit, üç rakamı da çıkmış tam yanlarında. Bakın. Ve koruma taşımız hemen dibinde. Tam merkezin içine konumlanan taşlarımız aslında koruma taşımız. Biliyorsunuz bu morlar koruma taşımız. Bolluk bereket taşımız da hemen yanında. Farkındalık taşımız, bu mavi taşımız farkındalık, bilinç, gelişim, manevi anlamda gelişim. Bunu simgeleyen taşımız, para taşımız, şans taşımız ve üç rakamı var. Arkadaşlar, para yönünden sıkıntı çekenler, iş, belki işsiz olanlar, iş bekleyenler, bir bazı yerlerden haber bekleyenler için çok güzel fırsatlar önüne düşecek diyor şu anki açılım. Evet, güzel gelişmeler var burada ve bunu birçoğunuzun yakın arkadaşı ya da hayatınızda olan bir insan size yardım edecek, el verecek, elinizden tutacak, belki sizi biriyle tanıştıracak, belki sizi kendi çalıştığı yerde e, önerecek, e, önder olacak, sizi oraya belki tavsiye edecek, orada işe başlayacaksınız. Belki de birçoğunuzun aslında e, para yönünden yardımcı olacak, destekleyecek arkadaşları olabilir. Bunu da temsil ediyor olabilir. Çünkü para taşımız, şans taşımız ve evet bu dönemlerde destek olacak arkadaşı simgeleyen taşımızın üçü bir yan yana. Ve üç vakit bir rakamımız vardı. Çok kısa bir süre, üç gün, üç hafta. Yani bu üç aylık bir süre değil, çok kısa bir sürede bu güzel gelişimleri yaşayacağınıza dair bir gösterge var şu an falın açılımında. Bakın olumluya geçiş evrelerini simgeleyen taşımız da yine merkezin içine çıkmış. Artık hayatınızda olumluya geçiş evresi başlamış diyor. Ee, ne sıkıntı yaşadıysanız şimdiye kadar bunlar terse dönmüş. Artık hayatınızda güzel gelişmeler yaşanacak. Güzel e, sürprizler yaşanacak. Paraya dair ama bu. İşe dair. Belki kariyer, belki bir yerden bir toplu para geçecek elinize. Belki de uzun yıllardır, zamandır beklediğiniz, alamadığınız e, geri dönüşümler, ödemeleriniz olacak. Çok güzel parayla alakalı durumlar var arkadaşlar. Şimdi gelelim eril dişil ve aşk durumuna. Sinsi düşman e, merkezden, hayatınızın içinden uzağa çıkmış, yakın mesafede burada düşmanımız. Dişiller burada. Aşk taşı burada. Aşk taşı biraz uzakta, merkezden biraz uzakta. Ve yanında beş rakamı var. Aşk taşımızın yanında hemen beş rakamımız var. Ve bu e, aslında beş gün, ayın on beşi, pardon ayın beşi, önümüzdeki süreçteki ayın beşi ya da beş hafta, beş ay en fazla. Burada aşka dair gelişmeler e, size olumlu anlamda mutluluk taşı, çünkü aşk taşının hemen hizasında ve dişiller. Ama sizi engelleyen de bakın arka tarafınızda bazı insanlar var. Bu geçmişinizden e, size aşka küstüren insanlar olabilir. Onların bir hamlesiyle artık e, yaptıkları bazı hatalarla, yanlışlar artık şu an aşka inanmayanlar olabilir içinizde. Aşktan korkuyor olabilirsiniz. Çünkü bu taş tam arkanızda çıkmış. Aşkı aslında biraz uzak bakıyorsunuz şu an. Hani hayatınıza birini alabilirsiniz, e, sevebilirsiniz, belki birine ilişki yaşayabilirsiniz ama aşk dendiği zaman içinizde korkanlar var arkadaşlar. Dişiller için söylüyorum bunu. Dişillerin şu anki açılımında aşka dair içinde derin yaralar ve korkular belirmiş. Bazı durumlar bunları ürkütmüş aslında. Ee, bu son birkaç aydır yaşanılanlar, belki bir senedir, iki senedir yaşananlar diyebiliriz bazılarına da.
Çok sevip aslında aşık olup ağzı yanan, hani bir deyim vardır da işte sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali olmuş bazı dişiller dostlar. Erillere gelince, erillerin yanında evet, e, erillerin durumu dişillere göre daha iyi. Mutluluk taşı var yanında. Koruma taşı var yanında. Ama hayatlarının içinde bunları zaman zaman olumsuza düşüren, olumsuzu simgeleyen taşımız yanında çıkmış ve bir e, hayatını kötü anlamda etkileyen bir taşımız var burada. Bazı arkadaşlarınız tarafından e, hayatınız istemsiz bir şekilde etki altında oluyor, tutuluyor olabilir dostlar. Siz de hayatınızdaki kime çok taviz veriyorsunuz? E, kim sizi düşünceleriyle ya da hayat, hayata bakışıyla, fikirleriyle olumsuz anlamda etkiliyor? E, kimin tesiri altında kalıyorsunuz? Kimin etkisi altındasınız? Bunları bir gözden geçirin. Çünkü şu anki açılım bunu vurguluyor. Sevgili eriller, aslında mutlu mutluluk taşı dibinizde. E, hayatın hayatınızın içindesiniz kendiniz. Kendinizi dışarıya atmamışsınız. Kendinizle barışıksınız şu an ve merkeze doğru yol almışsınız ama aşk sizden de uzakta. Şu an mutluluğu seçip, parayı seçip ya da kendi hayatınıza, yaşadıklarınıza odaklanmış olabilirsiniz. Kendi hayatınızı düzene sokmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ee, burada bir takım değişikliklere e, ya da bir düzenlemeye gitmiş olabilirsiniz. Bir eleme yapıyor olabilirsiniz şu an. İyi ve kötü ayrıştırması yapıyor olabilirsiniz. E, iş anlamında e, atılımlar, hamleler yapıyor olabilir bazı eriller. Çünkü merkezi konumda para, şans ve bu, bu e, paraya yardımcı olacak, para anlamında büyümesine yardımcı olacak arkadaşlar çıkmış. Çevresinde dostları çıkmış. Evet, aşk iki tarafında uzağında. Yani dişiller kadar olmasa da erillerin daha uzağında çıkmış şu an aşk. Aslında şu anki odağınız sevgili eriller, para, hayatınızı düzene koymak, hayatınızdaki e, sizi sarsan durumları, olayları bir temize çekmek. Düşünceniz, maksadınız bu olmuş. Dört rakamı çıkmış. Dostlar bir rakamı var. Beş rakamı demiştik aşk taşının yanında. Aşka dair durumlar Bir beş vakit var. Çünkü aşk uzakta. Şu an için gündem para, kariyer ve bir e, düzene koymak. Hayatı düzene koymak. Para anlamında, gelir anlamında, e, konfor alanında bir düzenleme yapmak. Belki terfi, belki başka bir yer, bir yerden bir yere taşınma olabilir bazılarınız için bu. E, iş değişikliği olabilir bazılarınız için bu. Önceliğiniz kendi hayatınızı düzene sokmak olmuş sevgili eriller. Sizler için de üç vakit var önünüzde bu sürecin tamamlanması için, paranın tam merkezinize düşmesi, merkezinize oturması için paradan yana şanslı olacağınız dönemler geliyor. üç gün, üç e, Ekim'in üçü olabilir önümüzdeki süreçte ya da üç hafta olabilir. Kısa bir sürede güzel gelişmeler var. Bolluk, bereket taşı yanınızda, koruma taşınız yanınızda ve siz e, tamamen mutlu olmak istiyorsunuz artık. Yani artık bir düzen oturtmak, hayatınızı bir düzene sokmak ve artık mutlu olmak. Gelirinizi düzenlemek, kazancınızı e, biraz belki çoğaltmak. Yani şu an için aslında öncelik bu. Aşk birazcık e, arka planda kalmış, uzakta kalmış. Bazılarınızın hayatında e, sizi uzun süre uğraştıran, hayatınızdan çıkmayan, tam hayatınıza dahil de olmayan, aslında tam çıkmayan da çıkaramadığınızda durumlar, e, kişiler ve bunlarla netleşmeyen durumlar olmuş aslında. Uzun süredir bunun yorgunluğu, bunun bıkkınlığı, bezginliği yüzünden bir karar almış sevgili eriller. Artık yollarına bakacak, önüne bakacak, kendine bir düzen kuracak, gelirini giderini bilecek ve e, kim dost, kim düşman ayıklama yapacak. Çünkü farkındalık taşımız da içinde dostlar. Yani artık bu e, sizin için hayırlı mı değil mi? Bu insan hayatımda kalmalı mı gitmeli mi düşünüp bunlara ayrıştıracağınız, bunların muhasebesini yapacaksınız ve e, doğru kararlar alarak hayatınızı temize çekeceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz dostlar. Bunu dişiller için de söyleyebiliriz, eriller için de söyleyebiliriz. Bazı dişiller istemsiz bir şekilde hayatlarında olumsuzluğu bekletiyor hala. Yani e, bundan kurtulmak, evet zihinsel olarak bundan kurtulmak istiyorlar ama e, arka planda bu durumu tutup bu durumu hala kendilerine yaşattıkları görülüyor.
Dostlar, bunun sebebi içinizdeki o kişiye karşı öfke olabilir. O kişiden intikam duygusu olabilir. Bunu evet ben bunu istemiyorum aslında, intikam duygum yok bende deseniz de kendinizi bir yoklayın. Bu intikam duygusuyla bu durumu kendinize yaşatıyor olabilirsiniz. Bu kısır döngünün içinden çıkamıyor olabilirsiniz. Çünkü sizin şu an tam arka planınızda olumsuzu simgeleyen taşımız var. Siz kendinizi e, hayatınızı düzene sokmak için, gideni tamamen bırakıp hayatınıza yeni birini çekebilmek için, yeni bir insanla yolunuza devam edebilmeniz için bu duygulardan arınmanız, bunları tamamen hayatınızdan çıkartmanız gerekir. Bunu yapmıyorsunuz. Bu şekilde beklemede kalan dişiller görüyorum. Hayatının düzensiz olduğunu bile bile, hayatındaki karmaşayı bile bile aynı konumda kendini ve yaşadı, yaşayan insanları tutmaya çalışan dişiller var. Bakın, e, değişimden korkuyor olabilirsiniz. O değişimin size getireceği farklılıklardan ürküyor olabilirsiniz ama değişim olmadan yeni başlangıçlar olamaz. Değişime ayak adım atmadan, e, değişime ayak uydurmadan şu anki süreçlerde, yeni enerjilerde bu şekilde sabit kalamazsınız. Bu kaldığınız yerde sizi çok zorlayacaktır. Hayatınızdaki diğer insanları da zorlayacaktır. Bu şekilde sürüncemede bırakmayın ne kendinizi ne de karşı tarafı. Biten, biten bir durumu tamamıyla e, konuşup, karşı taraftan da konuşup, net duygularınızı net dile getirip artık e, olmayacak bir şeyi boşa beklemeyip burayı sonlandırabilirsiniz. Böyle bir hamlede bulunmanız gerekiyor aslında ama sizin arka tarafınızda da gene sinsi düşman çıkmış dostlar. Bakın yakın mesafenizde duruyor bu sinsi düşman. Sevgili dişiller, e, gözetleniyorsunuz, gözlemleniyorsunuz. Sizin hamlenizi, adımlarınızı, hareketlerinizi takip eden düşmanlarınız var. Ne yapacağınıza dair bilgi alıp ona göre hareket edecek olan düşmanlarınız var. Bunların eline koz vermemek adına, bunlara fırsat vermemek adına daha temkinli davranıp, daha strateji geliştirerek davranıp, e, düşman hayatınızdaki diğer insanları, düşmanları sevindirecek durumlarda bulunmayın dostlar.
Evet, aslında aşka dair şu an için tabii ki beklemede bir süreç var. Aşk uzakta ama para yönünde ve güzel köklü bir değişimler yönünde iyi şeyler çıkmış. Bu da gösteriyor ki aslında önümüzdeki süreçlerde eriller birçok kendini aslında bir hani rüzgarda savrulan yaprak gibi bırakmış olan erillerde bir toparlanma, kendine gelme ve bir düzen kurma isteği oluşmuş. Bu durum bunu gösteriyor. Dişillerde şu an için evet, dişiller kendi aşkı uzak tutmuş, biraz aşk acısıyla yoğruluyor, biraz bu, bu sürecin içinde kıvranıyor. Bunlarda da bir farkındalık olacak ve bir adım atacak, kendi hayatına dair düzene sokacağını gösteriyor dostlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.